Benim basketbol eşyalarım. Havlu. Olmazsa olmazım. İmzalı formam. Melis yazıyor. Ali Kemal Arslan ismi. İmzaları. Burada bir şey yazıyor. Onu şu an okuyamıyorum. Şeyden çekiyorum. İnanç, disiplin, başarı yazıyor. Böyle şortuyla beraber bir forma. Yanındakine geçiyorum. Parmak. Abim aldı tabii ki. Zaten toplarım da var. Onları biliyorsunuz. Ondan göstermeyeceğim. Şortuyla beraber duruyor. İki taraflı oksijenimin şeyi var. Tabii ki çantam. Bir de şapkam olmazsa olmazım. Tabii ki de ne var biliyor musunuz? En çok götürdüğüm şey. Tahmin edin ne? Tabii ki kendim. Kendim olmazsam nasıl gideyim ben? Aslında size söyleyeceğim tek bir şey var. Basketbolda üç ana konu vardır. Birisi beceri, birisi şans. Beceri dediğim dribling falan da gerekiyor tabii. Onları içine katmıyorum. Ve son olarak, son olarak akıl. Akıl çok önemli. En önemlisi bu. Akıl içinde çok kitap okumak, gezmek ve düşünmek gerekir.